Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Bas. Evet, oltaları attık. Hadi bismillah. Rastgele inşallah. Evlatlar oynuyor. Şş, kolay gelsin usta. Hangi olta senin? Hı? Hangi olta senin? Usta kolay gelsin.
Ateş mi?
Çayımız için ateşi yaktık. Hadi bize rastgele. Hepinize rastgele.
Buraya yakılır mı anne? Yakılmaz. Gel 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 gel. Gel gel.
Aa, mırmır.
Emir! Emir!
Balık tuttuk balık.
Emir!
Balık.
Ay maşallah.
Evet, ilk balığımız geldi. Şöyle güzel bir mırmır.
Şunun güzelliğine bakın.
Boyutu da güzel. Yaklaşık yirmi beş santim civarı. Süper. Başladık. Evlat nasıl?
Çok güzel. Elleyemeyeceğim bu.
Dur ben bir tut.
Yeni kral benim. Kralımız.
Evet, ikinci mırmırımız da geldi çocuklar.
Arkadaşlar bunları görmek isterseniz her zaman Ali Aydoğdu sitesine girip bizi izleyebilirsiniz. Görüşürüz.
Ee, ıı, Neyleni yapmışlar? Neyleni yapmışlar abi hırsızlıkla suyun altında?
O ne? Bakın şuna. Dil balığı geliyor galiba. Vallahi dil balığı geliyor. <laughs> Harika. Yekta.
Bunu yiyeceğiz mi?
Evet, harika bir balık.
Emir dil balığına bak. Gerçekten dile çok benziyor. Oh, galiba öldü. Öldü gitti.
Wow.
Aman ölmemiş.
Evet, bugünün sürprizi bir adet dil balığı.
Evet. Da, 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 da.
Atladı gitti.
Çok akıllı. Allah.
Sonra Ali listesine deriz.
Hala yaşıyor mu?
Evet, yaşıyor bu. Bir adet dil balığı.
Bunları böyle yeriz.
İmdat diyor. Balıkların arasında kaldım diyor. Dil balıkları çok komik.
Bunlar sağlam.
Emir.
Ali. Bum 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 bum. Bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Neden bombalar atın? Bum bum bum. Bombalar hadi bum. Bum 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 bum. Ulan bir isabeti. Şimdi atalım. Ya. Yok yok yok. Evet, ben tutuyorum. Atın bombaları. Bum.
Kaya balığı.
Bum.
Kaya.
Atamıyorum. Bum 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 bum.
Kaya dostum, ne haber?
Ama kaya balığı istemiyoruz oğlum. Çünkü bunları yemiyoruz.
Yenilmiyor mu?
Yenilebilir ama biz yemiyoruz. Bak çok güzel bir tipi var. Birazdan sana göstereceğim. Şuna zarar vermeden iğneyi çıkaralım. Aç ağzını. Uf, dişleri var. Ne var ya?
Dişleri mi var?
Bakayım şey bu. Hmm, Horozbina.
Ne yani? Hastalık mı?
Hayır, ismi öyle.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Türü mü öyle bu kaya balığının?
Kaya balığı değil oğlum bu. Hmm, bana penseyi getirir misin takım çantasını?
Hemen baba!
Bak, çok güzel. Kaya balığı gibi değil bu.
Nerede olduğunu
Direkt horozbina.